Antalya'nın Akseki ilçesine bağlı Cemerler Mahallesi'nde yaşayan Mustafa Ay, fare kapanı, elek, kalbur ve mısır pişirme tavası yapıyor. Eskiden elek ve kalburu daha fazla yaparken, şimdi ise en fazla fare kapanını yaparak mesleğini yaşatmaya çalışan Ay, bu mesleği artık çok az sayıda ustanın yaptığını söyledi.
İskeletini hazırlayıp tel, örme tellerini çakıyoruz. Ondan sonra da örmeye başlıyoruz. Ee, bu da yirmi yirmi beş dakika örmesi sürüyor. Devam ediyor. Ben bu mesleğe bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ustam askere gittiği zaman başladım. Ondan devraldım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana elek, kalbur, fare kapanı, mısır tavası yapmak üzereydik. Ama şu anda her şey fabrikasyona döndüğü için elimizde bulunan mevcutlardan e, fare kapanı nispeten gitmek durumunda. Bundan az ve çok zaman vakit geçirmek için yapmakta bulun durumundayız. Ama şu anda fabrikasyona döndüğü için elek kalbur işi bizim için bitti gibi e, nispeten yine de fare kapanından az çok hem vakit geçiriyoruz hem az da olsa para kazanmak amacıyla yapmak durumundayız. Babam bu işi yapmıyordu. Bir arkadaşımdan öğrendim. Bu arkadaşımız bin dokuz yüz yetmiş dokuzda askere gitti. Ondan burayı devraldım. Devraldıktan sonra şu anda da yine de boş kaldığım zamanlar aynı işe, mesleğe devam etmek durumundayım. Ee, yanımızda çırak bulamıyoruz ve bu meslekler de yok olmak durumunda. Ee, köyümüzde bu işi yapan e, üç tane arkadaşımız daha vardı, üç usta daha vardı. Şimdi e, bu meslekte fazla bir şey kalmadığı için onlar da turizme yönlendi. Turizmde, otelde aşçı olarak çalışmaktalar şu anda. Ee, Günümüzde yapmış olduğumuz şu andaki fare kapanı bir saate bulmak üzeredir. Ee, bunun tanesini Manavgat veya Alanya bu civarlarda tüketimini yapmakta istek olunca tüketmek zorundayız. Günde bir on tanesini ancak yapıyoruz. Bu da emeğin karşılığı artık Emeğimizin karşılığı da maliyetin karşılığı da para kazanmadığımız için bir şeysi yok da ancak zaman kazan, zaman zaman öldürmek için, vakit geçirmek için, için bu işi yapıyoruz. Bu meslek e, çok zahmetli bir iştir. Bir fare kapanı en az on beş defa elden geçiyor. Bir fare kapanı oluncaya kadar bu mesleği sevdiğim için yapıyorum fakat maliyetini korutmaz. Ama sevdiğimiz için bırakmak bırakamıyoruz.